Demir Çelik.
13'e 23 55'te attı.
Serdar mı attı?
Elif abla attı.
And encouraging support. To present a token of our appreciation, we invite our middle
Great Valley. Thank you for being with us as we step into the future together. Across the country. It is a joy to be here in Elazığ on a day full of hope, passion, and global thinking. But gave their full energy, preparation, and heart. That's what makes this experience real. That's what makes it possible. Is taking part. This conference shows how powerful education becomes when it brings people together under one. It is a proud example of leadership in education. You are creating a
Interpol, UNESCO, UNEP, and UNFCCC. Learn, speak up, ask questions, listen, and most importantly,
Hello, everyone. So I know we have a lot of speeches here, and a lot of times they talk about really similar things. So I have prepared a speech, and I will closely follow it, but sometimes I might go off that every time I say that. Where young delegates come together to tackle global challenges with fresh.
Bugün çok önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. MUN, Model United Nations, yani Birleşmiş Milletler'in bir simülasyonu. Aynen Birleşmiş Milletler'de iki komitelerin benzerini çocuklarımıza uygulattırıyoruz. Her birine bir ülke atayarak onları bir delege olarak, bir devlet adamı olarak sorunların çözümünde etkili olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Son derece yoğun bir katılım var. Elazığ'da ilk diyebiliriz. Daha önce bir MUNEF adı altında yapmıştık. Ancak bu katılım çok daha etkili oldu. Bütün okullarımız hemen hemen bu Konferansa katılıyorlar. Bundan dolayı çok mutluyuz. Öğretmenlerimize ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Elazığ'da, Elazığ Final Akademi Okulları'nda çok güzel bir konferansa öğrencilerimizle hizmet vermek için buradayız. Elazığ Final Akademi Okulları EFAMUN ve EFA Junior MUN adında iki farklı konferansa ev sahipliği yapmakta. Bu konferanslar Birleşmiş Milletler'in bir simülasyonu. Buradaki temel hedef öğrencilerin, yani ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerinin Birleşmiş Milletler delegeleri gibi davranarak birer simülasyon yaparak dünya meselelerini çözmesi üzerine bir çalışma yapılıyor. 370'in üzerinde katılımcı bugün ağırlıyoruz. Elazığ dışından da yine Malatya'dan, Diyarbakır'dan misafir öğrencilerimiz bizlerle birlikte. Bunun yanı sıra İstanbul'dan, Ankara'dan çok çeşitli üniversitelerden oturum başkanlarını burada ağırlıyoruz.
Her öğrenci bir ülkeyi temsil ediyor. Dünya sorunları hakkında konuşuyoruz ve güncel dünya sorunlarına burada bir çözüm bulunuyor. Öğrenciler de bu sayede İngilizcesini geliştirmiş oluyor diyelim.
Genellikle bizim yaş grubumuz için bu tarz etkinlikler çok yararlı oluyor. Çünkü hem akademik açıdan kendilerini geliştirirken hem de sosyal yönde kendilerine çok fazla şey katmış oluyorlar. Yeni arkadaşlıklar ediniyorlar, yeni insanlarla tanışıyorlar ve bu kendilerine çok büyük bir özgüven katıyor.
It's not easy for me to <laughs> pronounce, okay? You know.